Evet, cümleten selamünaleyküm sevgili YouTube. Bugün At Dead of Night adlı oyunun devamındayız. Bakalım bugün neler yapacağız? Neler olacak? Herkese iyi seyirler. Çok kolay arkadaşlar. Hiç gerilmeden oynayacağım. Oyun çok korkunç değilmiş. Biz ilk bölüm çok gerildik korkunç diye. Bu kaç? yüz yirmi. Devam abi. Hiç korkmayın arkadaşlar. Bana güvenin. yüz on beş nolu odamız. Sağa döndük. yüz on dört, yüz dokuza doğru yaklaşıyoruz. Önde sandım, önde sandım, önde sandım. Önde sandım, önde sandım, önde sandım, önde sandım, önde sandım, önde sandım. Önde sandım, pardon, önde sandım. Omzum acıdı ya. Devam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi korkmalık bir şey yok. Bura kaç? yüz on. Abi yüz dokuz nerede? yüz on burasıysa yüz dokuz bura. Baktık Jimmy var mı? Yok. Baktık Jimmy var mı? Yok. O zaman buradan devam. Baktık Jimmy var mı? Yok. Var mı? Yok. Var mı? Yok. Hemen yaptık. Sağa döndük. Depomuza girdik. Bismillahirrahmanirrahim. Cihazımızı alıyoruz. Jimmy oradaydı by the way. Aha, by the way bro. Jimmy's not fucking there, okay? Listen to me. Listen to me. Orospu çocuğu. Öldük, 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 öldük. Orada, orada. Koş, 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 koş. Dönme, dönme. Kaç numara burası? yüz altı. O zaman burası. Amına kodum çocuğu geldi yine ya. Kaç amına koyayım. Kaç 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 kaç. Bu katta oğlum şeyi geldi, sesi geldi. Sesi geldi, yüzde yüz eminim.
Devam ki. Geri dön, yarrağı yedik. Şöyle bak. Yok gibi. Devam ki. Yok gibi. Devam ki. Yok gibi. Devam ki. Devam ki. Dön. Tıkla. İkinci kata bas. Hadi öldür onu. Tamam. Dön. Niye dönemiyorum? Bir şey oldu. Ya kendi kendime teori üretmeyeyim abi. Aç kapıyı. Götün titremesin. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler ben görünce. Tutsak yine. Aynen aynen. Burası dedi. Tutsak yine biz. Sana layık derken düşlerince kalsın yerine. Tutsak yüreğim sana layık derken düşlerinde.
Hey.
Tamam, onun ilgisini çektik oraya, ilgisini çektik. İlgisini çektim oğlum. Şimdi uzama vakti. O bizim kapıdan mı geldi o ses? O ses nereden geldi? Ha, bundan gelmiş ya. Aa, bırak kodumun çocuğu. Siktir git, seninle mi uğraşacağım? yüz on dokuza gideceğiz. yüz on dokuza gelecek yayın gideriz arkadaşlar.